Sony Vegas ikinci eğitim dersimize hoş geldiniz. Ben Şiar. Bugün Pumps and Flashes efektini öğreneceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım uygun bir müzikle. Müziğimizi ilk önce bir dinleyelim. Hemen şuradan. Ne? Beyler, Ricardo geldi. <laughs> Ve durduramıyorum. Durmuyor. Durmuyor. Ha, ele geçirdi vallahi. Tamam ya. Ay, kısa bir teknik arızadan sonra tekrar buradayız. Ricardo virüsü girmiş bilgisayarıma ya. Siz de dikkat edin. Antivirüsünüzü sürekli taratın bilgisayarınızı. Bakın ne hale geldi. Ne kadar uğraştım yani. Evet, efektimize geçelim yavaştan. Efektimiz basa uygun ritimli. Gene e, pump map efektini kullanacağız. Şurada hemen zaten basları görüyorsunuz. Şöyle küçük bir oynatayım. Evet. Burada baslara göre Pump and Flashes efektini uygulayacağız. Hemen basları markerımız, yani M tuşuna basarak marker oluşturabilirsiniz. Bu markerlara isim de verebilirsiniz. Ee, daha sonra silmek istiyorsanız sağ klikle silebilirsiniz. Bu markerlar her zaman çok işinize yarayacak. Onu da söyleyeyim. Daha sonracığıma şurada sağ klikle markers diyerek buradan e, markerınızı da işaretleyebilirsiniz. Hangisi sizin için daha kolay olursa. Burada hemen bir baslarımızı işaretliyoruz. Evet, bu kadar yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Daha sonra efektimize geçiyoruz. Hemen şuradan ilk önce sağ klik Properties Disable Resample Maintain Aspect Ratio diyoruz. Daha sonra Kontrol U'ya basarak ses dosyasını ayırıyoruz. Yani videonun ses dosyasını. Daha sonra efektimize geçiyoruz. Burada ekrandan Disable Resample dedik. Ha, şunu da size göstereyim. Disable Resample dememin sebebi. Şimdi şöyle yaptık ya. Buradan Disable Resample eğer ben kapatırsam And project resample. Şöyle. Evet. Burada efektim kaybolacaktır eski haline döndürdüğümde. O yüzden buna çok dikkat edin. Şimdi efekti uyguladığımda göstereceğim zaten size. Şuradan birinci markerımıza gidiyoruz. Şuradan videodan da göstereyim. Her zaman kilitli olacak. Şunu bir eski haline çevirelim. Şimdi ilk önce bir efektimizi ayarlayalım. Şu, evet. Şu hali güzel olacak gibi. Fazla da abartmanın anlamı yok. Şimdi tek tek hepsine marker koyuyorum. Ki bu efekti normale çevirmem için bir sonraki aşamada bana lazım olacak. Şöyle. Şunlara gerek yok artık. Çünkü fazla uzun olmasına gerek yok. Örnek gösteriyorum zaten. Bir keyframe geriye gidiyoruz. Restore diyoruz. Daha sonra ikinci markerımıza gidiyoruz. Bir keyframe geriye gidip restore diyoruz. Bütün işlemi hepsini uyguluyoruz arkadaşlar. Bir keyframe gidip tekrardan e, restore yapıyoruz. Daha sonra zaten efektimizi göreceksiniz. Şöyle hemen hızlıca yapıyorum ben. Daha sonra bunu bitirmek istiyorsanız eğer on keyframe ileriye gidip, ben rastgele gidiyorum, siz artık şeye kadar on keyframe ileriye gidip bitirebilirsiniz. Veya klibiniz bittiyse direkt tam orada da klibi kesebilirsiniz. Hemen şöyle bir render yapıp göstereyim. Evet, zaten oynamaları görüyorsunuz. Burada da zaten normale dönüyor. Şimdi ikinci efektimize geçelim. Bir önceki videomda da bu efekti kullanmıştım. Çok işe yarıyor özellikle baslarda. Bu zaten Sony Vegas'ın kendi eklentisi.
Şöyle hemen bass glow'u atıyorum. Bir önceki videomda zaten bunu e, eğer dinlediyseniz, öğrendiyseniz burada hiç e, uğraşmanıza gerek kalmayacak. Buradaki ayarlarımı kopyalayın arkadaşlar. Direkt ayarlı. Tekrar bütün şunu açtım bu arada, timeline'ını açtım. Burası kilitli. Ee, şu ışığı biraz oynayacağım. Şöyle, evet. Çok mu beyaz ışık oldu? Birazdan görürüz. Bütün e, şeylere, tekrar markerlara şöyle point yerleştiriyorum. Daha sonraki aşamada da tekrar e, az önceki uyguladığımız aşamayı uygulayacağız. Kafanız karışacak bir şey yok. Çok basit bir işlem. Bir keyframe geriye gidiyoruz. Bunu sıfırlıyoruz. Bu kadar. Bütün hepsine aynı işlemi yapıyoruz. Hemen hızlıca ben yapıyorum. Olayın mantığı basit. Yani zor olan bir şey yok. Güzel bir efekt. Favorilerimden biri zaten. Evet. Şurada da tekrar e, klibin düzeldiği yerde bitirelim. Tamamdır. Tekrar bir render alalım. Bakalım. Evet, çok fazla parlak gibi gözüküyor ama şurada bir ayar unutmuşuz arkadaşlar. Bunu unutmayın hiçbir zaman. Bu e, başta, klibin başında sıfırlamayı unutmayın bunu. Evet, ışık çok yoğun geldi bana. Biraz ben ışıkla oynayacağım. Takıntılı olduğum için. Şöyle. Daha iyi mi oldu ki?
Stranded in the open, dried out tears,
Hepsini bir tek tek aynı aşamayı ben bir gerçekleştireyim.
lacking all emotion, Staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion.
Evet. Efektimizi uyguladık. Şimdi daha güzel oldu. Evet. Efektimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın.